Lumberjack Remix.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video arkadaşlar. Bugün sizlerle bir ağaç ev yapacağız arkadaşlar. İki tane zaten ağaç yaptık buraya. Bugün yanımda biri var arkadaşlar. Çok uzun sürmez inşallah, hemen yaparız. Hemen başlayalım dilerseniz arkadaşlar.
Evet. İso kaldıralım mı artık yoksa daha büyütelim mi?
Emre alt kata da neyi? Emre şu alt katı bir tamamlayalım gel.
Aynen işte ben de onu diyorum. İso dur bir.
Ne yapacaksın?
Bir koyma. Şu yanlar ortaları kır ortaları.
Emre bir dakika ya.
Cam koyacağım.
Ne camı Emre, ne saçmalıyorsun? Ne yapacaksın oğlum camla?
Ağaç evde cam olmazsa nasıl nefes alacağım İso?
Diye almayalım. Dur dur, odun koyacağım oralara. Arkadaşlar hemen geliyoruz. Telefona mesaj geldi. Arkadaşlar geldik. Oğlum ne yaptın ya? Mahvettik. Abi şu yukarıya nasıl çıkacağız?
<laughs> Ağaç ev değil ev sanki.
Nasıl yukarı çıkacağız?
Abi şuradan şuraya kapı yapacağım ben, meşale lazım.
Oğlum şu aşağı bir insek.
Abi koyulmuyor da lanet olsun.
Bir doğru konuş ya. Ağzından bir de güzel kelime çıksın ya.
Kelime çıkıyor zaten.
Ama güzel çıkmıyor. Emre bir dakika.
Oğlum Fahrettin dedim lan bir şey mi dedim?
Niye merdiven yap? Bir dakika ya. Dur dur dur. Sarmaşıklarla çıkalım oralara.
Aynen dur
O sarmaşıklar düzlesene Emre. Yukarıya çıkınca da kır oraları.
İso dur be.
Ben alt tarafı da düzlüyorum.
Sarmaşık sarma.
Şurada ha.
Heh. Sarma yazınca çıkıyor. Oh canım çekti.
<laughs> Vallahi. Ne tatlı ya.
İso ben yaptım sarmaşığı şöyle.
Hayır Emre ne yaptı? Oraları kır dur bir. Ne? Dur ama ne yaptım ya? Sarma. Of sarma.
Aa, şu kelimeyi bir söylemesen.
Dur şuraları bir düzleyelim. Emre o güzelim sarmalar yok mu?
Ay İso.
Ne güzel yenir.
Ağzım sulandı.
Dur şurada gitsin. Emre! Bak.
Evet, aa ben yaptım. Ben bir de yandan yaptım İso.
Dur bir Emre ya. Bak. Şuralara bir şey bağlasak bir. Oğlum niye boşuna meşale koydun ya?
Abi aydınlatma olsun diye.
Aydınlatmayı ne yapacağız? Bir dur ya.
Oğlum bura ne biçim bölge görmüyor musun? Oğlum eve nasıl gireceğiz?
Emre, he orayı kır.
Burayı kır da şöyle yap bari.
Bak şuraya he. Abi bir dakika. Şuraları kıralım bir ya. He tamam, iyi aydınlatma oldu da. Tamam çıktık. Şuradan da.
Daha demin niye kırdın?
Tamam tamam güzel. Güzel tamam. İyi oldu.
Tamam işte oldu ya. Oh, burası belediye binası gibi oldu ha.
Vallahi ha. Ne güzel oldu.
Gel İso şuraları kaldıralım.
Gel gel aynen.
Odun çekek lan, odun çekek.
Emre niye yanlara sarmaşık koydun ya? Odunla...
Yanlara mı?
Emre orman ağacı odunu hallet.
Orman ağacı odunu.
Allah kaç kaç.
Aldım abi. Var ya bloğun üstünde hani şu dönem mouse'un şeyi var ya, ona tıklayınca alıyor.
Şuraya ne yapsak? Dur oraya da bir tane şundan koyalım. Dur şuraya da koyalım ondan.
Aynen dur.
Dur heh koy.
Koydum abi.
Geri çek sen, ben de şurayı çekeyim.
Çekiyorum abi.
Emre bu odunların olduğu her bir yere de meşale koyalım.
Üstüne mi?
He. Kim bilir kaç saatte atılacak bu video ya.
Şöyle bak bir şöyle mi?
He. Ya yanlarına.
Tamam. He şu kısmında tamam.
Bak dur.
Dışarı bakan kısmına. Şöyle.
Dur. Normal meşale al Emre. Ya he.
Abi var elimde zaten.
Hayır. He, dışarı kısmına hayır Emre. İç kısmına.
Tamam abi kırıyorum.
Ama dışarı kısmına da güzel görünür aslında ya. Dışarı kısmına da kızıltaş meşalesinden koysana.
Dışarıda daha iyi. Ha?
Dışarı kısmına da kızıltaş meşalesinden koy.
Tamam.
İyi olmaz mı?
Olur.
Niye olmaz?
Aslında bu kızıl taşlar daha az şey yapıyor ışık.
Ya dışarıyı süslesin diye öyle yapacağız.
Aynen.
Baksana içeriye. İçteki bloklara koymuyorum. Gerek yok.
Aynen.
Dıştakilere koy ama. Sen yap, ben de şu etrafını şu orman ağacı yapraklarıyla çevireyim. Abi çok lag var ya. Sende var mı lag?
Aynen. Luxury server'ı arkadaşlar.
Emre ismini verme server'ın. Tamam.
Zaten yazıyor ki.
Ya keşke görünmese de neyse aman. Verirsen verin olacak.
Crafter. <laughs> <laughs> Craft'ta zaten ya.
<laughs> He, Creative'deyiz.
Aynen. Bizi gören arkadaşlar varsa onlara da selamlar. Yani.
Ha, izleyecek olsa.
<laughs>
Değil mi?
Zaten bilen yok. Aslında buradan duyururuz lan.
Hele.
Başına ünlem koyuyorsun. Sonra ne yazacaksan yazıyorsun. Onlara da gidiyor.
Ha.
Oha ya, çok lag ya.
Emre, senin kanalında IP'sini vereyim mi ben altta?
Olur.
NDNG Emre Aga. En başta zaten.
Ama yakında değişecek adı.
Ne koyacaksın?
İşte karar veriyorum. Belki Android oyuncusu falan koyarım. Zaten video atmıyorum arkadaşlar. Çok az video var.
Bir video atmış, 384 görüntülenme mi almış?
29 mu? 20 tane mi ne video var?
Benim de o kadar var le herhalde.
16 tane mi neyse o.
Ha, evet evet.
Benim.
Kızıltaş bir dakika. Kızıl. Ha. Emre! Dışarıyı normal meşaleyle süslesene.
Neyi?
İçeri... Neyse boşver ya. Bir şey yapacağım da olmuyor. Koyulmuyor şöyle.
İso, şuraya bir gelsene.
Güzel oldu be.
Tutuşuyor gibi oluyor lan.
Öyle.
Tutuşuyorum gibi.
Ne güzel oldu.
İso akşam oluyor herhalde. Yo, akşam da olma yok bunda değil mi?
He. Of abi ne güzel oldu ya. He?
Abi bunda akşam olma yokmuş.
Ne güzel. Şuraya ne koyalım? Demir kapı mı koyalım?
İso ben bir çıkıp girsem.
Orman ağacı kapısı koyalım. Çünkü ormandayız. Çekil.
<laughs> Ormanda.
Neredeyiz? Ha, niye koyulmuyor?
Oğlum ben lan onu bir koysana bir yere.
Koyulmuyor ki. Dur bir buraya blok koyalım ya, odun. Ya bir dur Emre. He.
Oğlum orman ağacı koydum.
Tamam lan, doğru. He.
Dur dur. Yanlış koydum.
Yo oğlum iyi.
Dur lan bir çekil.
Ha, koy.
Dur.
Şuralarda kapla.
Birini yanlış koyuyoruz abi. Ha tamam.
İyi oldu. Çatıları neyle yapacağız? Abi şu yukarı çok güzel oldu ya.
Aynen işte onu düş.
Arkadaşlar bu da kaç katlı bilmiyorum ama. Bir de otelimiz. En alttaki şey yazdık. Neyse 1, 2, 3, 4, 5. 5 katlı otel. En altı da sayarsak. Burada kafemiz var.
Optifine'da ben de bakıyorum.
<laughs> Optifine şu değil mi? Ay olmuyordu. Abi lag.
Abi bakıyorsun yakını gösteriyor, yakın oluyor. Şey gibi lan, dürbün gibi.
Biliyorum biliyorum. Abi çok güzel oldu ya yukarı kat.
Aynen.
Alt kat kötü oldu ama. Yukarı kat güzel.
Aynen orası tuvalet, lavaboya benziyor.
<laughs>
Tuvaleti yaparsın.
Dur. Abi koyulmuyor ki bir şey. Dur Emre niye şuraya?
Abi ben şöyle kapatıyorum ya.
Abi oraya ışık koyalım.
Koymak için işte onu koyuyorum.
Heh.
Akıl var, mantık var İsmail.
Yani. Meşe mi koyuyorsun?
Evet. Daha güzel oluyor ya.
Kuvarsla işimiz yok.
Aha ezan okunuyor.
Hı hı.
Yo selaymış.
Helal evet. Burada da başladı zaten.
İso.
Hı.
Ben bir çıkıp girsem olmaz mı?
Niye?
Oğlum benim şu oyun daha çok kasıyor ya bunda.
Tamam hemen arkadaşlar durduruyoruz. Evet arkadaşlar bugünkü bölümün sonuna geldik. Bölüm bölüm çekmek istiyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.